Şu an içerisi çöplük götürüyor maalesef. Her taraf bakımsız durumda. Burada Öz T yazıyor. Bu büyük ihtimalle tuğrayı yapan şirkete ait bir damga. Burada kendi markanı göstermişler. Evet, şu anda fabrikanın bir duvarında sadece iki süslemesi kalmış. Şuradan net bir şekilde görebiliyoruz o süslemeleri. Maalesef evet, burası birçok bölümü yıkıldığı için sadece birkaç duvarı kalmış. O duvarlardan da ne olduğu anlaşılmıyor. Sadece böyle bacası var ama bacasının da tam neye ait olduğu belli değil. Çünkü bir yapı olmadığı için ortada, yani bacayı böyle Marmaray ile ilişkilendirilenler de var. Maalesef burada bir çalışma başlatılması lazım. Bu yıkılan yerlerin yeniden inşası ve buranın Osmanlı İmparatorluğu'nun dokuma ve iplik tarihini anlatan bir tekstil müzesine dönüşmesi lazım. Burası Kazlıçeşme Dokuma Fabrikası. Diğer ismi Yedikule İplik Fabrikası. İki isme sahip. Kaynaklarla ulaşabiliriz. Burası 2. Abdülhamit döneminde yapılıyor. Dönemin önemli sanayi tesislerinden biri. 1886 yılında biri Fransız, biri İngiliz aileye imtiyaz verilerek inşaatına başlanıyor buranın. 1888 yılında da açılışı yapılıyor.
O açılış yapıldıktan sonra burası gitgide büyüyor. Bazı imtiyazlar da tanınıyor buraya. Vergiden muaf tutuluyor ve gitgide büyüyor. Dönemin en önemli iplik fabrikalarından birisi oluyor. Dünya çapında da üne kavuşuyor. İhracatı çok fazla ihracat yapmaya başlıyor burası. Ama sonraki dönemlerde önemi azalıyor biraz. Hatta bazı gazete haberlerinde 1970 öncesinde ilanlar veriliyor satışı için. Ama maalesef bir türlü alıcısı çıkmıyor. 1970'lerden sonra bir daha ilanı görünmüyor buranın. Maalesef o günden sonra yavaş yavaş yıkılmaya başlıyor burası. Şu anda tek birkaç tane duvarı kalmış ve arkada bir bacası var. Maalesef o büyük fabrikadan bu kadar geriye kalmış sadece. Fabrikanın 1939 yılına tarihli bir haritasını görmekteyiz. Haritada zaten şu an üstteki Marmaray yolu gözükmekte. O zaman demir yolu olarak kullanıyordu. Günümüzde Marmaray yolu. Burada fabrikanın depolarını görüyoruz, müdürlük binasını görüyoruz, hangarlarını görüyoruz. Burada zaten fabrikanın ana merkezi var. Günümüzde sadece zaten buradaki yazıda da görüldüğü üzere burada bacası uğraşmış günümüze. Bir de ayrıca şuradaki birkaç duvarı var. Onlar uğraşmış.